Muhammed Esad Erbili Hazretleri Mektubat 34. Mektup. Zikir, Fikir ve Ruhaniyet. 5 ve 13 Eylül tarihinde yazılan iki adet iltifatlı mektubunuzu alıp okuyunca gönlüm hoş oldu. Sizin gönlünüz de şad olsun. Geçen hafta taşrada bulunduğumdan cevap veremedim. Affınızı istirham ederim. Faziletli Hoca Yekta Efendi ile sair kıymetli ihvanıma vaki olan ziyaretinizden memnun oldum. Hepinizin sıhhat ve afiyet müjdesinden Hak Teâlâ Hazretlerine hamdettim. Günah sahiplerinin bir saat önce ölmesi maslahat olduğu gibi, manevi saadet erbabının da bir dakika yaşaması menfaattir. Cenab-ı Hakk'ın zikir ve fikriyle ihya olunan vakitler, umumi dirlik ve düzenliği sağlayacağından ve tarikat ihvanının sıhhat, afiyet ve tam muvaffakiyeti için dua etmek gerektiğinden, sağ oldukça bu temiz vazifeyi yerine getirmeye çalışacağım tabidir. Mevlam cümlemizi ve cümlenizi muvaffak buyursun. Pervane gibi manevi ışığınızın etrafında bulunan ve bir saniye ayrılmasını arzu etmeyen iştiyaklı ruhaniyetimizin rüya aleminde faziletli Hacı Hüseyin Efendi Hazretleri tarafından görülüp size haber verildiğini ve sonra da teveccüh saçan gözlerinizin önünde bunun varlığını ispata muvaffak olduğunuzu müjdelemiştiniz. Ne mutlu! Ruhaniyetinin bu gibi muvaffakiyetler elde etmesinin tebrike layık olduğu açıktır. Yalnız cismaniyetinin kıskançlığından veya gıptasından bir türlü yakasını kurtaramıyor. Cenab-ı Hak ve Feyyaz-ı Mutlak Hazretleri ruhaniyete ihsan buyurmuş olduğu ziyareti cismaniyete de ihsan buyursun. O bir çareyi de maksatlarının en yücesine nail eylesin. Amin.